Merhaba arkadaşlar, ben Balkabağı Adam. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün bütün bossları yenmeye çalışacağım. Zaten yendim de. Videoda da yenmeye çalışacağım. Bu arada bundan önce şey videosu yayınladım. Onu da izlemeyi unutmayın. Dev parkuru bitirme videosu. Gerçekten de bitirdim. Çok güzel bir video oldu. <clears throat> Şimdi videoya geçelim hazırsanız. İlk önce ya niye her şeyde E diyorum? A da olabilir. A. Şimdi kaplumbağa golemini yenmeye gidiyoruz. Keşke kaplumbağa köyü bütün her şeyi elmas yapacağım. Elmas yapsam. Benim Türkçe bozuldu. Bana biri Türkçe öğretebilir mi? Şimdi ilk kaplumbağa golemini yemeye gidiyoruz. Speedrun gibi hissediyorum kendimi yani. Speedrun yapıyoruz şu an burada. Ne speedrun oğlum, boss yenecek. Hop. Hop hop hop. Oğlum eskiden şurada arı vardı lan. Her defasında da onu ölüyordum. He, ne demiş balkabağı adam atasözü? Her boss'un oraya göbek saldırısıyla inin. Güm. Bu bir balkabağı adam atasözüdür. Kaplumbağa golemi. Beri boş boş konuşuyor. Zaten seni kurtarmaya geldim, hiç bilmiyorduk vallahi. Geber. Bak git yapacak, gel yapacak, ölecek. Öldü. Şimdi 4 bak. Git, gel. Git. Lan ne ara bitti? Kaplumbağa golem çok kolaymış arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin, öyleydi. Evet, ilk boss'umuz çok basitti. 1 dakika 14 saniye 13 salisede bitirdik. Şimdi Ayköy'üne geri dönüyoruz. Sırada Kar Vadisi'nin boss'u Koca Ayak. Koca Ayak savaşırız onunla, yalın ayak. Hadi. Imhotep çölü çok sıcak. 125 akçe kim toplayacak? Of, altın ayılarım. Üf, sigma sigma bu. Neyse. Yalnız 8'de 8 değil. 8'de 8 olanlar bana hava atıyor. Hatta 8'de 8 elmas olanlar benim içimden geçti. Evet, yakışıklı balkabağı adam. Şimdi burada. Hayalet adam bir gelsen de seninle video çeksek ya. Tek başıma çok sıkıcı. Hayalet adam. Arkadaşlar düşünsenize, hayalet adam ben yan yana.
Diyelim tamam, yan yana çekeceğiz de. Bize video fikri verin. Yan yana hangi video çekelim? Yan yana D parkuru bitiriyoruz mu? Başka bir şey mi? Hop. Ama inşallah çekeriz. Bizimkinin gönlü razı olursa çekeriz. Bizim hayalet reisin. Bom uçtuk. Yuşo. Hay ay ay. Hiç canım gitmedi lan. Nazar değecek dur. Ya nazar değdi ay selim ben. Hiç canım gitmedi dedim. Canım gitti. Hop. Hop. Lan şuna vur, şuna vur. Vur şuna vur. Ne yapıyorsun? Vur. Lan vur. He. Hadi. Oğlum bu zormuş lan baya. Lan ne oluyor? Tamam artık tamam. Yenemeyeceğim beni. Allah bir saat yaparsan herhalde yenersin. Allah'a şükür bitti. Oğlum aha mor reis. Alıştık artık bu sahneye. Şu an içinde ne de tahmin edebiliyorum az buçuk. Diyor ki oğlum ona bile yeniliyorsan neyse bu yavaş yavaş kovana gelecek, ben bunun içinde hoppala kurtardık. 1 dakika 52 bak gitgide artıyor. Şimdi Bimotep çölü çok sıcak. 125 akçe kim toplayacaktayız? Önce bir reklamımızı atlatalım. Videoyu da durduramıyoruz. Dursana. Şimdi Bimotep çölü çok sıcak. 125 akçeyi kim toplayacak? Haydi. Burada da 7 ayı var. Paralı ayılar kurtarmaya üşeniyor. İdo Reis 2 var. Şimdi kimle savaşıyorduk? Hapşıracaktım, hapşırıp kaçtı. Gözüm yaşardı la şu an. Neyse balkabağı adam gidiyor. Bak hayalet adam şu an videoyu izlediğini biliyorum. Ya lütfen beraber video çekelim bak. Belki severler derler. Aa bu iki deli ne yapıyor burada şey. Belki severler derler ki çok güzel video olmuş. Elinize sağlık. Afiyet olsun deriz. Lan videoyu mu yediriyoruz? Dur nasıldı lan? Parkuru unuttum. Yok böyle değildi. Kesinlikle böyle değildi. Şöyle. Heh tamam buldum şimdi. Şöyleydi. Şöyle düz. Kafamı kırdım bu arada. Tamamdır. Şu üstte.
Ne demiş balkabağı adam atasözü? Yuşo hay hay. Koca ayak da yapamadık onu bu arada. Çünkü o direkt giderek oluyordu. Böyle kuyu da olsa neyse. Evet, koruyucu reis. Adını başka bir şey koyamadınız. Mesela Büyük Tilki. Hacı Osman Reis. Bunun da beli ağrıyor herhalde. Bir saatte vuruyor. Şuraya gel. Çaktık. Şimdi seni şuraya getirteceğim. Burada ezeceğim seni. Aa, minik tilkiler geliyor. Gel arkadaşım, sen de öleceksin, gel. Oğlum ölmedi lan şerefli. Lan atla. Yuşo. Son can hadi. Lan niye? Ben niye hareket etmiyordum ki az önce? 3, 2, 1 zıpla. Bunda hiç canım gitmedi. Kolaydı bro. Hop kurtardık. 2 dakika 6. Bak şey işte büyüdükçe artıyor. Oğlum o değil de ben kovandaki boss'u nasıl öldüreceğim? Abo video bir saat sürer, haberiniz olsun. Bir zor yere daha geldik. Bunun boss'unu açması bile zor ya. Uf, ne yapacağız? Bunun boss'unu açması bile zor arkadaşlar. Bak. Çok sakin fareler var burada. Merhaba. Dur, ben size zarar vermeyeceğim. Ben sizin patronunuz. Deneme konu No 1512'ye zarar vereceğim. Lan durun, sizde işimiz yok. Sizde işim yok benim buralar. Gel geber. Açtık. Eyvah, fare arkada. Geberttik. Lan geberttim diye bir daha kapattım şurayı. Çabuk olmam gerek. Ne demiş balkabağı adam atasözü? Yuşo. Hay. Evet, deneme konunu 1706. Ya tamam, boş boş konuşuyor. Çok zor bura arkadaşlar. Ya bura çok zor, vallahi zor. Lan bir canım ne ara kaldı, koş.
Bu şimdi üstüme yatar birazdan. Uç oğlum uç, şu canı almam gerek. Oraya niye yatıyorsun deli? Vuramadım da. Tamam bak şu kuyruk kolay da. Lütfen bana şu patilerinle vurma. Vurdum. Son can. Birazdan patileriyle vuracak. Çok fena hissettim. Çünkü bir saattir vurmuyor patileriyle. Aha şimdi geldi pati. Şap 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 şap. Al. Canı al. Ya bir pati daha mı? Bir patiyi daha katlanamam ben. Rahmetli. Hadi son. Son beyler hadi. Şap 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 şap. Şap hadi şap. Oğlum ben normalde en az 15 kere reklam izliyordum ben bunda. Hatta Koca Evdeki Bütün Ayıları Kurtarıyorum serisinde izlersiniz. Kaç saatte kurtardım onu. En az 3-4 reklam izlemişimdir orada. He. Hemen Koca Evi Kurtarıyorum şeyine gidin bu videodan sonra görürsünüz. Koca Evdeki Bütün Ayıları Kurtarıyorum. Bölüm 4'tü o. Uç, uç, uç. Çabuk uç. Bitti. Kolaydı. Hiç reklam izlemedim. Artık hepsi kolay geliyor. Prolaştık ya. Tamamdır. Şimdi asıl en kolaya gidiyoruz arkadaşlar. Kovana. <laughs> Geldik şimdi kovana. Ne yapacağız kanka valla. Arılar bekliyor bizi karşıda. Sıkıntı yok, savaşırız onlarla. Oh yeah. Şarjım kaç? 22. Bu işin sonu belli ki. Aha. Bu arada benim zamanım yok şu an. Yani birden sonra çok zamanım olmayacak. Bu son video. Bugünkü son video. Yani hazır zamanım varken iki tane videoya direkt abanayım dedim. Aha, hemen kovana giderim. Zamanım gerçekten yok. <laughs> Uçalım kovana hadi.
Hadi hadi hemen bitireceğiz bak. Hiç zamanım yok. Onun için hadi. Ya şunu beğenin altından alalım şu kayıt şeyini. İnşallah kaliteli çekiyordur ya. Hiç bakmadım nasıl çekti. Yani ne çektiğimin haberinde değilim şu an. Neyse bakarız birazdan. Sikinti yok bize. Gel lan. Ayağım balkabağı adam. Lan dur. Ayağım balkabağı adam ne yapıyorsun? Gebersin. Çok hızlı bir şeyler yaptım. Hop fake geldi. Hop. Lan. Lan. Aşağı düştüm. Heh, atladık, okey. Çabuk çabuk. İşte arkadaşlar, Kaplumbağa köyündeki boss'u bu sürelerde kurtarmıştım. Şimdi anlarsınız zorluğunu. Şuraya gel. Al şu canı. Şimdi Baba Pro 31 61'liğimi göstereyim hemen. Abo geberdim la. Neyse gebereyim de canım fullensin. Kafa bedava. Beyin bedava. Of. Of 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 of. Of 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 of. Lan aşağı niye düşüyorsun? Yaramaz balık. Neyse o zaman hadi proluğumuzu açalım. Şimdi pro halimi açtım ben. Prime modumu. Prime balığı adam. Zıpla. Hop fake. Atla lan. Gidiyoruz. Memlekete gittim buralar. Tırtıl bitmedi. Yüksek yer daha bizim değil. Az sakin ol. Lan ona nasıl vuramadım? Neyse vurdum say.
Ya oğlum vursana. Dellendim ha. Oğlum ben ona vuruyorum, o bana değil ki. Niye benim canım gidiyor? Ya oğlum tam bu kez o bana vurdu da. Az önce ben ona vurmuştum. Hile var. Bana ne, bana ne. Gel gel bir daha yine gel de yaladım seni. Hoppala, Allah rahmet eylesin. Rahmetli iyi adamdı. Yuşo hay. Dur, yuş olmadı. Hadi ama ya çok vakit kaybettik. 3 dakikada kovana gelinir mi hiç? Allah Allah. Çok ayıp yani. 3 dakikada oyunun bitmesi gerekti. Hatta 4 oldu aha. Yazık bana. Ben bir canla hiçbir şey yapamadığımı bildiğim için hemen şöyle bir iki canımızı aldık. Hop. Dedim size bir canla hiçbir şey yapamam. Evet, bir canla gidiyoruz bizim kral reisin oraya. Icardi gibi kayarak gittim he. Icardi. Kara geceler üzerime titreyen Bu arada arkadaşlar şu arkada sandık var, haberiniz olsun. Onu da alın siz gelmişken. Hiç bilmiyorduk diyenler. Aha. Şimdi boss'a geldik. Bir şey diyeceğim, bunun erkek kardeşiyle dövüşmeme gerek yok değil mi yani? Yani o biraz kol şey zor da. Aha. Şu an yutkunuyorum ve korkuyorum. Neyse, bu hiçbir şey yapamaz bize de. Asıl önemli olan Aa, aşağı düştüm. Oğlum yalnız şu mor ayılar niye gölge olarak görünüyor? Lan ben nasıl öldüm? Kara geceler üzerime titreyen birçok sonuç. Kraliçe lütfen hemen başlama şu prime'ına. Geç gel prime'ın. Hadi. Lan ne yapıyorum hadi. Babaannem ya niye aşağı düşüyorum mesela? Ne yapıyorsun mesela? Neyse canı fullledik. Sikinti yok. Sikinti var. Kaç. Oy, sikinti var la kaçın. Oh, kafamı kırdım.
Ne yapıyorsun mesela? Mesela kimin nesin şu? Aha bitti, ne oldu? Tamam, buna koyduk da şimdi zor. Nane yedik. Bu bana şimdi lazer tutacak. Chica önüme atlayacak. Chica büyüyecek. Sonra yukarıdaki boks alanına gidip dövüşeceğiz bununla. Böyle videoyu sonlandıracağız. Hedefimiz öyle. Görünmez Chica böyle miymiş lan? Benim Chica'm görünmez çünkü. Ben hayaletle yürürüm sandım da. Direkt görünüyor lan bu. Dur, A ileri gidiyordu, B vuruyordu, okey. Hop, Allah rahmet eylesin diyecektim, kaç. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Videoda bakacağım. Geber. Bir şey diyeceğim, ben bir şey fark ettim. Normalde benim iki canım vardı. Benim Allah iki canım vardı, evet. İyi de Chica, şu an Chica'yla oynuyorum. Niye canım fullenmedi? Şu an Chica'nın canı full çünkü. Benim canım ikiydi. Çok mantıksız. Öl. Ben öldüm. Ben öldürmedim. Arkadaşlar bu arada bu video şu an bir saat sürebilir. En zorlandığım yere geldim. Bir ara tekte bitirmiştim burayı. Aga be. Şimdi nanayı yedik. Şunları kırıyorduk ilk başta. Oradan gelsin, şuraya iteriz onu bak. Şimdi üstüme gelecek. Ben de onu şöyle. Allah, itemiyorum lan. Lan aşağı uçtum. Nasıl becerdim o mallığı? Atla. Bir can alayım deme. Şu arılar beni yer çünkü. Aha, en zor yere geldik. Bunu gördüğünüzde kaçın. Son canı kaldı. Bütün bossların 3 canı var. Oğlum üstüme at da şunu yiyeyim seni de.
Görmem lazım şunu ne fırlatıyor, nasıl fırlatıyor, nasıl yenebilirim ben bu ayıyı. Şuna vur. Ya hayır. Ama olamaz. Ama öyle. Yeter. Ama hayır. Ben yapamam. Ben yok. Hayır. Lan ben niye böyle video çekiyordum ya? Kaplumbağa ne güzel güzeldi. 3 hamlede öldürmüştüm. Lan kaplumbağa köyünden buraya gelmişiz be. Bir de ben görünmez çıkar değil miyim? Beni nasıl görüyor bu? He, beni görüyor ya, benim altımda olduğunu bildiği için. Ama mal gibi vuramadım. Biliyorum mal çıkar. Vuramadım sadece. Ha, şimdi vurdum. Bunu itmem lazım şöyle. Hop geç it. Geç it. Allah rahmet eylesin. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş miş miş. Ya ona vursaydım miş mişini görmüştü bu. Ona vursam bitmişti. Vuramıyorum ama elimin ayarı yok ki. Lan bitmesi gerek. He, bir daha atacağım onu, bitiyor. Hadi. Bitti. Aa, en iyi zamanımı yapmışım lan. Bitti. Video da bitti, oyun da. Şimdi bu özür dileyecek benden. Abi yazım hatası da var bak. Bekle, nerede? Kovan artık yokmuş. Kovan. Bunu yazan yazılımcı galiba yanlışlıkla bir V'yi fazla koymuş. Evet, oyun bitiyor, video da bitiyor. Hadi görüşürüz balkabağı buralar. Abone kus olakus unutmayın. Hadi görüşürüz.